Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Erdoğan'a oy vermek için sebeplerimden iç politika konusuna değinmek istiyorum. Bu konu çok geniş, farkındayım. Ama kendi açımdan konuyu daraltacağım. Öncelikle hükümetten iç politika anlamında ne bekliyorum? Beklentilerim neler? Bunlara değinmek istiyorum. Son yüzyılda özellikle bu ülkede ve dahi Osmanlı'dan ayrılan diğer memleketlerde en temel problemlerden birisi yeni kurulan rejimlerin halka mesafeli ve yabancı olmasından kaynaklanıyordu. Osmanlı parçalanınca Osmanlı'yı parçalayan güçler bir daha karşılarında Osmanlı ve benzeri bir güçle karşılaşmamak için çeşitli önlemler aldılar. Bu önlemlerin en bariz, belirgin olanı Osmanlı'dan ayrılan topraklarda azınlık hükümetleri ya da iktidarı kurmak ya da azınlıkları desteklemek oldu. Buradaki azınlıklardan kastım farklı bir etnik yapıya ya da dine mensup olanlardan ziyade aynı etnik yapıya ya da dine mensup olmalarına rağmen iki medeniyet arasında tercih yapmış olan insanlardan batıya yönelmiş, batılı olma iddiasına kapılmış olanları desteklemek, kendi kimlik ve kişiliğini kendi medeniyetine bağlı olanları ya da kendi kalmak isteyenleri asimile etme, pasifize etme, mümkünse ortadan kaldırma gibi yollar denenmiştir. Ülkemizde de yeni kurulan cumhuriyet, halkı değiştirmek ve dönüştürmek, batılılaştırmak, kendi kültür ve medeniyetinden uzaklaştırmak gibi gayeleri ilk dönemlerinde temel politik olarak benimsemiş ve bu politika doğrultusunda çeşitli icraatlere girişmiştir. Ancak bu icraatler halkın geniş kitlesi tarafından direnişle karşılaşmış ve iktidara karşı bir muhalefet cephesi gelişmiştir. Bu muhalefet cephesinin en temel söylemlerinden birisi de halkın iktidarının gerçekleşmesi gerektiği, halka rağmen halkçılığın sürdürülebilir bir politika olmadığıdır. Milletin ekseriyeti ilk demokratik seçimde halkı kendi kültür ve medeniyetine yabancılaştırmaya çalışan iktidarı seçimle değiştirerek Demokrat Parti iktidarını kurmuştur. Demokrat Parti milletin öz değerlerine saygılı olduğu için milletin ekseriyeti tarafından sevilmiş ve desteklenmiştir. Ancak milleti değiştirip dönüştürmek isteyen, kültür ve medeniyetinden uzaklaştırıp onu asimile ederek batılı milletlere benzetmeyi temel politika olarak benimseyen çevreler tarafından darbeyle yönetimden uzaklaştırılmış, milletin başbakanı ve milletin vekilleri asılmıştır. Milletimiz bu travmatik olayı unutmamış ve bu olayın faillerini kendi vicdanında yargılamış ve mahkum da etmiştir.
Cumhuriyet rejimi ile birlikte milletin iktidarının millet tarafından kullanılacağı vaat edilmiş, ancak millet ne zaman iktidarını kullanmak istese, egemenlik hakkını kullanmak istese darbeyle karşılaşmış ve desteklediği vekilleri yönetimden uzaklaştırılmış, millete rağmen politikalar Cumhuriyet'in ilk seksen yılına hakim olmuştur. Ancak son yirmi yılda millet ekseriyetinin desteklediği kendi iktidar dönemini yaşamış, millet iktidarı yirmi yıl boyunca çeşitli saldırılara maruz kalmış ve tüm bu badirelere rağmen ayakta kalmayı da başarmıştır. Son yirmi yıla milletin iktidarı damga vurmuştur. Milletin iktidarından kastım, milletin ekseriyetinin desteklediği, milletin değerlerine saygılı, kültür ve medeniyetine bağlı iktidardır. Her kim ki milletin değerleriyle kavgalı, kültür ve medeniyetinden uzak, o iktidar milletin iktidarı olmaktan da uzaktır. Hal böyleyken birçok farklı iç politikadan bahsedilebilecekken sadece kendi nazarımdan bir tek şeyi önüme koyarak şunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Milletin iktidarı olmayan, namzet olmayan hiçbir iktidar adayını kendi adıma desteklemem. Önümüzdeki seçimlerde iktidara aday iki farklı siyasi oluşum var. Bunlardan biri mevcut iktidarken diğeri mevcut iktidardan ayrılan bir takım küskünler, bazı muhterisler. Milleti kendi değerlerine yabancılaştırmaya, kendi kültür ve medeniyetinden uzaklaştırmaya çalışan batıcılar, milleti bölüp parçalamaya, bu coğrafyada yeni mikro devletçikler kurmaya ahdetmiş ayrılıkçılar, devleti ele geçirip devlet gücünü belirli bir yapıya bağlı kılmaya çalışan paralelciler, Türkiye Cumhuriyeti'ni dümen suyunda yüzdürmek isterken, onu bölge politikalarının aleti haline getirmek isterken, bu gayelerinde başarılı olamayan dış güçlerin taşeronları tarafından desteklenen, aynı zamanda hükümetin yirmi yıl boyunca yaptığı işlerin yanında, yaptığı iyi işlerin yanında hatalı işlerin mağduriyetini yaşayan insanlardan oluşan bir muhalefet cephesi var. Benim açımdan mevcut durumu okuyan herkesin kararı muhtemelen benimle aynı olacaktır. Yani bu ülkede ikinci sınıf vatandaş muamelesi görmek istemeyen, inandığı gibi yaşama hürriyetine sahip çıkan, kendini yönetecek iktidarı seçme iradesine sahip çıkan, devlet ve milletin bir bütün olduğuna, birlikte gücün, ayrılıkta bölücülükte zayıflığın olduğuna, bu devletin, bu milletin evlatları tarafından Ankara'dan yönetilmesi gerektiğine, Onun bunun menfaati değil, o gücün, bu gücün menfaati değil, bu milletin ve devletin menfaatinin korunması gerektiğine, devlet gücünün bir grup azınlığın değil, milletin ekseriyetinin katılımı ile kullanılması gerektiğine inananlar benimle aynı kararı verecek ve mevcut Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyecektir. Ben bir daha inançlı olduğum için kategorik olarak dışlanmak istemiyorum. Ya da ayrı bir etnik kökene bağlı olduğum için kategorik olarak asimilasyona maruz kalmak istemiyorum. Millete rağmencilerin iktidar olmasını istemiyorum diyenler benimle birlikte Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyecektir. Bu saydığım en temel sebeplerden dolayı bu seçim oyum Erdoğan'a olacaktır. Allah'a emanet olun arkadaşlar.